Merhaba değerli izleyenler, bugün Ankara'nın tarihi ilçesi Beypazarı'ndayız. Pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış Beypazarı aynı zamanda bir tarım merkezi ve Beypazarı denilince akla gelen ilk ürünlerden havucu konuşacağız bugün. Havuç tohumları toprakla buluştu ve doğru beslenmeyle hasat edilecekleri günü bekliyorlar. Biz de havuç yetiştiriciliği ve pazarlamasına dair aklınızdaki tüm soruları yanıtlamak için Havuç Diyarı Beypazarı'ndan sizlere sesleniyoruz. Şimdi turumuz başlıyor. Şu an Beypazarı'nın Beylik mevkiine geldik. Havuçta öyle bir dönem ki hem hasat olgunluğuna gelmiş havuçları tarlada görmek mümkün, hem de yeni ekimi yapılmış havuçları arazide görmek de mümkün değerli izleyenler. Şimdi uzman konuğumuza röportajımızı başlatacağız. Hasan Pekoku'dan ziraat mühendisi bizimle birlikte. Hoş geldiniz Hasan Bey programımıza.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz. E, Beypazarımıza, Ankara'nın incisi, e, açık tarla üretiminin merkezi e, ilçemize hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet, Beypazarı aslında tarihi bir kent. E, tarihi dokusunu içinde barındıran pek çok e, özelliği olan bir kent. Aynı zamanda bir tarım şehri aslında, tarım kenti diyebiliriz Beypazarı'na. Değil mi? Neler söyleyebiliriz? Beypazarı'nda çok ciddi bir tarımsal üretim var, sebze üretimi çok ciddi yapılıyor.
Doğrudur efendim. Evet. E, Beypazarı tarihi olarak dört bin yıl önceye dayanmaktadır. E, tarihteki ismi Laganya diye geçer ve e, dünyadaki e, şaraplık üzüm merkezinin ilk üretim yeri olarak gösteriliyor. Şu anda zaten e, Beypazarı'nın yaprağı ve yaprak dolması da çok meşhurdur. Hakeza biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama şu anda tabii bağla o kadar e, artık ilgimiz kalmamış. E, tamamen tarla ürünlerine yönelmiş durumdayız. Beypazarı'nda yaklaşık dört yüz bin dekar civarında e, tarla bitkileri üretilmekte. seksen bin dekar civarında da e, sebze üretimi yapılmaktadır.
Hı hı.
E, biz burada ağırlıklı olarak havuç, marul, ıspanak, yeşil soğan ve kabak üretimi yapıyoruz. Ağırlık olarak bunlar.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, Ayaş domatesi olarak geçen domates Beypazarı'nda üretilmekte ama Ayaş sınırları içerisinde olduğu için e, o da Ayaş domatesi olarak e, halkımız tarafından bilinmektedir.
Hı hı. Aslında Beypazarı domatesi, öyle mi?
Aslında Beypazarı domatesidir. Tamam, tamamıyla üreten çiftçilerimiz Beypazarlı çiftçilerdir.
Hı hı.
E, ama isim olarak Ayaş ismini almıştır. Ayaş ismiyle geçmektedir.
Hı hı. İl sınırlarının e, içerisinde bulunduğu için tamamen.
Doğrudur.
Şimdi havuç, e, Beypazarı havuç kenti dedik. E, öyle bir özelliği var. Bundan belki belli bir zaman önce e, Türkiye'deki en büyük üretime sahipti. Ama şimdi biraz durum değişti. Konya ön plana çıktı. E, nelere bağlıyorsunuz bu değişimi?
Şimdi efendim şöyle söyleyelim. E, Türkiye'de yaklaşık bir yetmiş bin dekar civarında havuç üretimi e, mevcut. Ve bu üç ana bölgede yapılmakta. üç tane de tali bölge var ama onlar artık rakamsal olarak çok küçük değerlere ulaştı. Birinci üretim bölgemiz e, malumunuz siz de biliyorsunuz e, Konya. İkinci bölgemiz Beypazarı ve üçüncü bölgemiz de Hatay bölgesi. E, havuç üretimi, işçiliği hakikaten zor bir bitki. Maliyet olarak da şu anda diğer ürünlerden çok fazla e, üstünlüğü var.
Hı hı.
Konya'ya geçmesinin sebebi arazi yeterliliği.
Hı hı.
Bizim burada maalesef e, bugün biraz gezdik, bölgeyi gördünüz. E, arazi sıkıntımız var. Arazi sıkıntımızdan dolayı tabii Konya'ya peyderpey artık e, havuç üretimi daha fazla olarak kaymakta.
Hı hı.
E, rakamsal değerler de orada artmaktadır. E, yaklaşık otuz beş bin dekar Konya'da üretim var. yirmi yirmi beş bin dekar arasında Beypazarı'nda üretim var. on on beş bin dekarda şu anda e, Hatay Kırıkhan'da üretim var.
Hı hı. Hı hı. Rakamlar birbirine oldukça yakın aslında, değil mi?
Yakın ama tabii bizim Beypazarı havucu e, işlendikten sonra taze e, pazarda, taze tüketim pazarında e, daha söz sahibidir.
Hı hı.
Diğer iki bölge birazcık daha ihracata dayalı üretim yapmadığı için e, kalitemiz bizim hakeza daha fazladır.
Tabii kalite deyince e, buna daha detaylı değinmek istiyorum. Şimdi havuç denince o sulu, güzel kokulu, işte havuç suyunu ya- yaptığımız zaman da tabii bunu anlamak mümkün. Çok farklı bir lezzeti var gerçekten.
Evet.
E, çeşit olarak mı farklıdır yoksa buranın havasından, suyundan, ikliminden midir bu fark?
Efendim genelde e, havucun lezzet kalitesi çeşit, çeşit özelliğidir.
Hı hı.
E, genelde bizim erkenci diye tabir ettiğimiz yüz günlük çeşitler lezzet olarak nispeten e, daha güzel çeşitlerdir.
Hı hı.
E, kışlık diye tabir ettiğimiz e, yüz otuz, yüz elli, yüz altmış günlük çeşitler de maalesef e, lezzet olarak birazcık daha kısır çeşitlerdir. E, dolayısıyla e, Tüketici tabii ki erkenci çeşitleri talep ettiği zaman lezzeti yakalamış oluyor.
Hı hı.
Ama kışlık çeşitlerde maalesef lezzet birazcık e, sıkıntılı olup, olabiliyor.
Hı hı.
Şu anda bizim Türkiye'deki pazar talebimiz Fransızca Nantes dediğimiz, Türkçe'de Nantes diye tabir ettiğimiz bir çeşit.
Hı hı.
Pazarımız bu çeşidi istiyor. Bu çeşit yirmi yirmi iki santimetre boyunda, ucu ve e, sonu kütlemiş şeklinde, yani tam yuvarlamış şekilde olan, e, rengi e, koyu turuncu ve parlak turuncu olan e, bir e, çeşit.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla biz Türkiye'de tamamen Nantes tipini kullanıyoruz. E, pazarımız bu çeşidi istiyor. Dünyada şu anda yaklaşık e, otuz civarında havuç tipi var mevcut. E, ama biz sadece bunun Nantes tipini kullanıyoruz.
Evet, şimdi havuç deyince aslında değerli izleyenler düşünüyoruz ki havuç kışlık bir sebze. Ama burada iki dönemde yetiştiriciliği yapılıyor. Hangi dönemlerdir bunlar? E, hangisinden daha yüksek verim elde edebiliyor üretici ve niye iki dönem yetiştirmeyi tercih ediyor?
Şimdi Beypazarımız e, iklim yönünden çok e, havuç üretimine elverişli bir bölge. Biz burada e, on ay boyunca havuç üretimi yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, yazlık ekimlerimiz ve kışlık ekimlerimiz var. Yazlık ekimlerimizi biz e, Şubat ayının ortalarında başlıyoruz. E, Mart'ın sonuna kadar e, ekiyoruz ve yüz günlük periyotta hasadımızı yapıyoruz. E, kışlık üretimimizde e, Mayıs'ın yirmisinde başlıyor. Temmuz'un yirmisine kadar yapıyoruz. Orada da hasat aralığımız e, birazcık daha geniş oluyor. E, Kasım sonundan başlayıp e, Nisan'a kadar depolama çeşitleriyle birlikte e, ürün e, hasat edebiliyoruz. E, yazlık üretimimiz genel anlamda e, genel pazar payı içerisinde yüzde yirmi beşe tekabül ediyor.
Hı hı.
Kışlık üretimimiz yüzde yetmiş beşe tekabül ediyor.
Hı hı.
Esas etkimiz bizim e, kışlık havuçlarımız genelde yüz otuz ile yüz elli gün arasında değişen çeşitleri seçiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki o dönemdeki yüz otuz yüz elli günde bitki tam olgunluğa erişiyor ve çiftçi için e, kaçınılmaz verim yükselmiş oluyor. Dolayısıyla e, kışın kışlık üretim alanı daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ve kışın bildiğiniz gibi turfanda sebzeleri insanlarımız pek tüketmek istemiyorlar. Genelde e, kışlık sebzeleri tüketmek istiyorlar. Orada da tabii havuç tüketimi e, belli bir oranda artmış oluyor.
Peki toprak özelliklerinden de dilerseniz bahsedelim. Şimdi havuç kökleri tabii ki depo kök olan bir bitki ve toprak altında gelişiyor. Dolayısıyla bizim için en önemli şey burada toprak olmalı. E, nasıl bir toprak yapısı ister havuç?
Efendim havuç, şu havuç yetiştirince toprak özelliklerimiz kesinlikle organik madde olarak e, organik madde miktarı yüksek olan toprakları tercih etmek durumundayız.
Hı hı.
E, ama bildiğiniz gibi organik madde Yüksek topraklarda hem Beypazarı şartlarında hem İç Anadolu bölge şartlarında biraz zor. Dolayısıyla humuslu ve tınlı topraklar bizim için ideal topraklardır. Beyaz çorak topraklarımız havuç üretiminde o kadar kalite vermemektedir. Kumlu toprakları o kadar fazla talep etmiyoruz. Humuslu ve tınlı topraklar tercihimizdir efendim.
Tabii ki burada e, Ekim dönemi bahsettik. Ekim yapılıyor. E, ilk dönem e, havuçların e, çeşitleri çok önemli. Kışlık havuç, yazlık havuç dedik. E, bu çeşitlerde nelere dik- dikkat ediliyor? Tohum seçiminde üreticiler nasıl yapıyorlar? Nereden temin ediyorlar tohumları?
Efendim şu anda havuç tohumlarımızın yüzde yüzü maalesef e, yurt dışından gelmekte.
Hı hı.
E, birkaç tane ulusal firmalar var, e, uluslararası firmalar var. E, onlardan temin ediyoruz. Yazlık üretimde şu anda e, yeni yeni çeşitler gelmekte ama pazarın büyük bir kısmını sadece bir firma karşılamakta. Kışlık üretimde alternatifler çok, çiftçi için çok çeşitler mevcut.
Hı hı.
E, burada biz e, verime bakıyoruz, e, şekle bakıyoruz ve hastalık dayanımına bakıyoruz. E, bu üç e, özelliği taşıyan e, tohumları tercih ediyoruz.
Şimdi önümde pek çok mesela e, boyda şu an havuç var. Şöyle gösterelim. Şimdi farklı farklı gelişmiş. E, bizim için uygun standart tip hangisidir? E, bu nasıl, neye göre değişiyor? Hani neden bu gelişim farklılıkları mesela söz konusu?
Efendim, e, tarlamızdan çıkan bütün havucun belli bir pazar kitlesi vardır. Dediğim gibi taze tüketimde yirmi yirmi iki santimlik boy bizim için idealdir.
Hı hı.
Ama bizim langa diye tabir ettiğimiz, evet bizim langa diye tabir ettiğimiz otuz otuz beş santimlik iki yüz gramlık meyveler sanayide çok fazla tüketilmekte, catering'de çok fazla tüketilmekte.
Şu mesela küçük olan. Hı hı.
E, diğer çıkıntı mallarımız e, yine turşucular tarafından, cezereciler tarafından makbul görmekte.
Hı hı.
E, yani havuçtan, tarladan çıkan hiçbir ürünümüz bizim atıl vaziyete düşmüyor. Hepsini kullanabiliyoruz şu anda.
Hı hı. Evet, buradan mesela şeyi de bağlamak istiyorum. Acaba e, dikim sıklıkları doğru mu ayarlanıyor? Uygun bir gelişim için sıra arası ve sıra üzeri mesafeler nasıl olmalıdır havuçta?
Şu anda havuçta yüzde yüz makineleşmeye geçtik e, ve tamamen pnömatik makinelerle ekimimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tohum sarfiyatımız minimum seviyede. Daha önceleri e, bir milyon adet tohum ile dört dönüm yer yaparken şu anda bu rakamı biz sekiz dönümlere kadar çıkartabildik.
Hı hı. Harika. yüzde elli bir başarı.
E, tohumdaki masrafımızı düze, düşürdük. E, makineleşme çok iyi boyutta. Yani e, pnömatik makineler tamamen şu anda e, devreye girdi.
Hı hı.
Bir de e, havucun ekim, ekiminde üç model uyguluyoruz biz. Biz düz sata ekim, e, tek sıra ekim ve bu tarlada görmüş olduğumuz yastık ekimi dediğimiz bir yastık üzerine dört sıra ekilmiş havuç e, ekim çeşitleri var.
Hı hı.
Beypazarı'nda yöresel olarak bu ekim, yastık ekim dediğimiz tip daha uygun.
Hı hı.
Bergama'da olsun, Hatay'da bazı noktalarda olsun, oralarda tek sıraya ekimler var. O da suyun aşırı su, aşırı yağmur alan yerlerde drenajı önlemek için tek sıra ekim yapılıyor.
Hı hı.
Hatay'da yine sadece düz sahta ekim de var.
Hı hı.
Konya'da da hemen hemen yastık ekimi mevcut. Aynı bu şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Tabii burada biz hem bitkinin havalanmasını çok iyi sağlamış oluyoruz. Hem tonajımız artmış oluyor, hem de e, hasatta tamamen makineli hasada geçtik artık.
Hı hı.
E, bizim işimizi çok kolaylaştırmış oluyor bu ekim sistemi.
Hı hı. Yani ekim sistemi o zaman hem makineye uygun seçilmeli hem de dediğiniz gibi yağış durumu çok önemli. Mesela burası bol yağış alan bir bölge olsaydı bu ekim tipinde belki hastalıkları daha iyiye çıkartabilirdik.
Tabii ki çok doğru. Bir de burada tabii hasat makinelerinin belli belli modelleri var. Çiftçinin elinde hangi hasat modeli varsa ekimini ona göre ayarlamakta. Ya iki sıralı yapabiliyor, üç sıralı yapabiliyor, dört sıralı yapabiliyor. Ee, orada o çiftçinin tamamen kendi e, makine parkıyla alakalı bir olay.
Hı hı. Peki burada mesela sulamaya geçiş yapmak istiyorum. Hani, e, burada üreticiler sulama yöntemleri nasıl bir şey tercih ediyorlar? Doğru olan hangisidir bu iklim özelliklerini düşündüğümüz zaman?
Havuçta tek bir sulama sistemi var efendim. Biz daha tek bir sulama sistemini öneriyoruz. Ee, yağmurlama sulama sistemi.
Mesela bu dönem şu an ekildi tohumlar. E, nasıl bir sistem uygulanıyor şu an? Her gün sulama mı yapılıyor?
Şu anda evet, toprağın yüzeyini ıslak tutmak ve kaymak tabakasını önlemek için her gün tohumlar belli bir büyüklüğe geldiği, filizler belli bir zamana geldiği zamana kadar mutlaka her gün sulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonra bizim halk arasında perhiz dediğimiz havucun salını uzatmak için belli bir zaman su vermeme imkanımız oluyor. Bir orada bir on beş yirmi günlük bir sulama kaybımız oluyor ama onun dışında haftalık on günlük aralarda, periyotlarda sürekli sulamayı yapmamız gerekiyor.
Peki havuç için, e, en kritik dönem, e, sizce hangisidir? Yani dikkat etmemiz gereken, çünkü havuç bir depo, e, toprak altına yetişiyor. Dışarıdan göremiyoruz. Aslında bir, bir sürpriz. <laughs> Değil mi? beş aylık bir süreçten bahsettik. Yaklaşık dört beş ayda yetişiyor ve beş ay boyunca bir soru işareti. Acaba toprak altına istediğimiz gibi gelişti mi, gelişmedi mi?
Kesinlikle evet. E, havuçta iki tane ben e, yetiştiricilikte e, önemli özellik görüyorum. E, birisi tohumun çimlenmesi ve e, uygun seyreklikte, uygun metrekaredeki bitki sayısını yakalayabilmek.
İkincisi de olgunlaşmaya başlamadan e, hastalıklara karşı mukavemetini artırabilmek.
Hı hı.
Bu iki noktayı eğer yakalayabilirsek, ikisini optimum seviyede tutabilirsek verimimiz yüksek oluyor, kalitemiz yüksek oluyor, yüzümüz gülüyor.
Hı hı.
Ama e, gördüğünüz gibi bu tarla, e, üzerinde çekim yaptığımız tarla şu anda hasatını, e, olgunlaşma süresini tamamlamış, hasatını bekleyen bir yer. Gördüğünüz gibi burada küllemeler mevcut olmuş.
Hı hı.
Bu hastalık eğer bizi yetmişinci günde yakalamış olsaydı kesinlikle orada e, bitkimiz çalışmayı durduracak ve altı kesinlikle gerekli büyüklüğü sağlamayacak ve üretim kaybına sebep olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bizim havuçta da önemli hastalıklarımız mevcut. İlk önce dediğim gibi çimlenmeden dolayı kayıplarımız var.
Hı hı.
E, onu şu anda minimum seviyeye indirmiş durumdayız. E, onun dışında e, havuç salgısını yaparken fityum dediğimiz hastalık, işte çatallaşma, şekil bozukluklarını oluşturan etmenler bizim için çok önemli boyutta. Ee, şu anda onun da kimyasal mücadelesini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Kimyasal mücadelesi var. Ekiminden on beş gün içerisinde kimyasal mücadelesini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, onun dışında yetmişinci günde başlayan külleme e, ve e, yeni yeni tarlalarımızı kaplayan bu kırmızı yaprak virüsü dediğimiz Red Life Virus var.
Hı hı.
E, bu bizi çok önemli miktarda yormakta, e, çok fazla o noktada zirai mücadele yapmak durumundayız.
Şu an mesela elinde o çatallaşmadan e, maruz kalmış bir <laughs> havucu görüyoruz. Ee, bunda mesela ne zaman önlem almak gerekiyordu? Ee, neden oluştu bu?
Bunu dediğim gibi bu şu anda oluşmuş bir olay değil. Bu ilk on beş gün içinde kendini belirlemiş, o şekilde oluşmaya başlamıştır.
Hı hı. Hı, düşünün ki o ilk günde bu aslında ortaya çıkıyor ama biz bunun sonucunu ta ki beş altı ay sonra maalesef bu şekilde alıyoruz, değil mi?
Tabii ki şu anda biz bu üretim kaybımızı minimuma düşürdük Beypazarı'nda.
Hasat yapılan arazilerde gördük küsküt bulaşmış. Ee, onlarla ilgili nasıl bir mücadele yöntemi tavsiye ediyorsunuz?
Ya küskütte şu anda yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de ruhsatlı tek bir ilaç var. Ee, onu da biz kullanmak istemiyoruz. Kullandığımız zaman ürünümüzde bazı arazlar meydana getirebiliyor.
Hı hı.
Ee, ama son
O zaman kültürel mücadele mi mesela önlem açısından yapılabilir?
son iki yıldır, son iki yıldır uluslararası bir firmanın bir ot ilacı mevcut. O ot ilacını kullandığımız zaman küskütü kontrol altına alabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla iki yıldır da o hastalıktan, o etmenden, küskütten, parazitten kurtulmuş olduk.
Hep programlarımızda da bahsediyoruz şimdi insanla biraz benzetecek olursak biz ne kadar doğru beslenirsek, sağlıklı beslenirsek işte hastalıklara karşı, işte soğuklara karşı dayanıklı oluyoruz. Bitkilerde de biraz böyle aslında. Biz ne kadar bitkilerimizi doğru beslersek tabii toprak koşulları, sulama hepsi beraberinde ama doğru bir besleme için e, havuçta nasıl bir yol izlemeliyiz? Havucun istek duyduğu e, bitki besin elementlerini saymak gerekirse neler söyleyebiliriz?
Şimdi havuçta taban gübrelemesi çok önemli.
Kesinlikle e, yüksek oranlı fosforlu gübreden dekara elli ile altmış kilo arasında biz tavsiye ediyoruz. Bunun yanında e, topra-, toprağımızda organik madde miktarı az ise yine e, taban gübrelemesiyle birlikte organik madde kullanımını mutlaka çiftçimize e, söylüyoruz. E, ve havuca daha sonra veremediğimiz magnezyum e, elementini biz yine toprak altından verdirmeye çalışıyoruz çiftçilerimize. üç e, formülasyon, üç kombine, üç formülasyonlu bir kombinasyon yaptığımız zaman e, biz gerekli e, gübrelemeyi yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Tabii ki e, artık e, ürünlerimiz de nazlı yetişmeye başladı, öyle söyleyeyim. Sürekli bakım istiyorlar, sürekli bakım istiyorlar. Tabii ki yapraktan da üst gübrelemesini e, sezon boyunca devam ettiriyoruz.
Hı hı. Peki dönemsel olarak değerlendirirsek taban gübrelemesi zaten ekim öncesi dedik yapılması gereken bir uygulama.
Doğrudur efendim.
Ee, sonrasında dönemsel olarak e, şimdi herhalde ilk başlarda önemli çünkü oradan bir oluşturacak ki deposunu, değil mi? Oradan bir besin elde edeceğiz.
Biz ilk dönemlerde, ilk dönemlerde mutlaka fosforlu gübreyi tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Fosforlu gübreyi e, taban gübresiyle vermemiz gerekiyor. Ama daha sonra istersek yine toprağımıza fosforlu sıvı formülasyonlar şeklinde verebiliyoruz.
Hı hı.
E, havucumuz altmışıncı günden itibaren azot ihtiyacımı duy-, azot ihtiyacı duyuyor. altmışıncı günden itibaren e, iki sefer azot uygulaması yapıyoruz.
Hı hı. Çünkü yapraklar değil mi? O dönem oluşuyor.
E,
Üstündeki bir şekilde orada bir gelişme oluyor. Değil mi? O döneme mi denk geliyor acaba?
Şimdi e, birazcık e, o noktada da e, toplumumuzda yanlış bir kanı var.
Hı hı.
E, mesela potasyumun biz e, havucu şişirdiğine inanıyorduk bugüne kadar. Çiftçi olarak söylüyorum bunu.
Hı hı. Çünkü potasyum aslında meyveyi dolgunlaştıran bir şey, madde aslında.
E,
Düşündüğümüz zaman öyle olması lazım.
evet, çok doğru. Potasyum tabii ki olmazsa olmazımız bizim, mutlaka uygulamamız gerekiyor ama e, meyvenin şişirilmesiyle alakalı pek e, o kadar fazla etken değil.
Hı hı.
E, meyvenin şişmesinde ana etken azot.
Hı hı.
Sonradan mutlaka azot takviyesini yapmamız gerekiyor havuca.
Çünkü havuç aslında e, bir çiçeğin üstünde oluşmuş meyve değil aslında, değil mi? Aslında depo kök bir e, sebze olduğu için o, o noktayı biraz atlıyoruz galiba. Aslında şeker pancarı veya patatesle mi benzeştirmek lazım bu, bu anlamda?
E, birebir şeker pancarıyla aynı gübreleme programını, e, tabii rakamlar o kadar yüksek olmayacak ama aynı gübreleme programını uygulayabiliriz.
Yaprak gübrelemesi dönemler, dönemsel olarak da biraz ondan da bahsedelim. Ne zaman uygulayalım?
Ya genelde yaprak e, uygulamasını, yaprak gübresi uygulamasını e, her ilaca girdiğimiz zaman mutlaka çiftçimiz artık alışkanlık haline getirdi.
Hı hı.
E, pülverizatörüne koyuyor e, ve tarlasını ilaçlarken mutlaka bitki beslemesini de yapıyor.
Hı hı. Yani ilaçlamayla birlikte düşünmemiz lazım.
Evet, evet. O yönden biz e, Beypazarı'nda ziraatçılar olarak çok şanslıyız. Çünkü hakikaten Beypazarı çiftçimiz e, bu konuda e, lider.
Hı hı.
E, yetiştirmeyi biliyor, e, kullanacağı ürünü biliyor e, ve işte bizler e, telkin etmeden e, kendi kendine bizden talep edip e, ürünlerini kullanıyor. Güzelce ürünlerini yetiştiriyor efendim.